Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Solana'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coinlerin de analizlerini yaparız. Sol'de güncel fiyat şu anda 101 dolar seviyesinde ve bizim 101 dolar 44 sent seviyesinde bir direncimiz var. Şu an için bu direnç seviyesinin altında seyrediyoruz arkadaşlar ve hacim darlığından dolayı da üzerine yükselişler gerçekleştiremiyoruz. Bitcoin'de de şu anda negatiflik söz konusu arkadaşlar. Yani yatay bantta fakat sürekli bir geri çekilme eğiliminde, yani tekrar 39.283 seviyesini görme potansiyeli taşıyor Bitcoin. Bitcoin bu potansiyeli taşıdığı sürece de altcoin'lerde geri çekilmeler muhtemel arkadaşlar. Geri çekilmede takip edeceğimiz seviye Solana'da 91 dolar 80 sent seviyesi. Burası günlük bazdaki alt Bollinger bandına da tekabül ediyor arkadaşlar. Yani güzel bir kesişim noktası oluyor ve güzel destek görevi göreceğini de düşünüyorum. Olası geri çekilmede takip edeceğimiz destek burası. Bu destek seviyesini önemli takip edin arkadaşlar. Hiç elinizde yoksa bekleyin. 101 kırılsın. 101.44 tutunsun. Buradan maliyetlenin eğer kırılım gelmezse izleyin arkadaşlar ki geri çekilme gelme potansiyeli şu an için yüksek gibi duruyor. 92 dolar seviyesine geri çekilir. Maliyetlenmenizi buradan yaparsınız. Tepeden maliyetlenenler için de eğer alım fırsatları varsa arkadaşlar, imkanları varsa ekleme yapma seviyeleri bu şekildedir. Yükselişlerde takip edeceğimiz bizim noktalar arkadaşlar. İlk etapta 101.44 üzerinde tutunacağız. Ardından 122 dolar 31 sent seviyesi ara direncimiz bizim. Kırılım gelmesi durumunda 134 dolar 67 sent seviyesine kadar yükselme potansiyelimiz var. İlk etapta ana yükseliş için de önemli direnç noktası arkadaşlar burası. Bu seviyeyi kırması durumunda 152.59 ikinci ana direncimiz bizim arkadaşlar. Kırılım gelmesiyle birlikte 186 dolar seviyesi potansiyel hedefimiz. 186 dolar seviyesini kırar üzerinde tutunursak arkadaşlar 260 dolar yolculuğumuz başlar. Orta uzun vadede bizim Sol'de beklentimiz 1000 dolar arkadaşlar. 1000 dolara kadar yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden bir tanesi. Bunu her videomuzda zaten dile getiriyoruz ki 1000 dolar seviyesine kadar da yükseliş gösterecektir.
1000 dolar seviyesine kadar yükseliş gösterebilmesi için gerekli ortamın oluşması için de arkadaşlar öncelikle Bitcoin'in bir yükselişini tamamlaması gerekiyor. Yani bizim bir mega boğa beklentimiz var, mega rally beklentimiz var. Mega rally'den, mega boğadan ilk nasibini alan Bitcoin oluyor arkadaşlar. Bunu her zaman göz önünde bulundurun. Buna göre yatırımlarınızı yapın. Yani altcoin'leri siz önceden alacaksınız. Bitcoin rally'ye başlayacak. Altcoin'ler bir miktar fiyatlanacak. Bitcoin'in rallisi bittikten sonra Bitcoin bir miktar geri çekilir ve yatay banda bağlar arkadaşlar. O sırada altcoin'lere para girişi olur ve altcoin'ler X'ler yapmaya başlarlar. 3x'ler, 5x'ler, 10x, 20x diye bu coin'e, projesine, o anki yatırımcıya olan etkisine göre fiyat performans olayı tamamıyla değişir. Bunları göz önünde bulundurarak sizler de yatırımlarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sol'de benim boğa sezonuna gireceğimiz boğa sezonunda yükselme potansiyeli beklediğim hedef 1000 dolar seviyesi. Ancak bu ortamın oluşması için gerekli şartları sizlere biraz önce söyledim arkadaşlar. Bu şartlar oluştuktan sonra biz Sol'de bu seviyeyi bekleyeceğiz. Tabii ki boğa sezonuna girmeden zaten biz 260 dolar seviyesi bizim potansiyel hedefimiz. Üstüne atar 300-350 dolar seviyelerine kadar yükselişler gerçekleştirir arkadaşlar. Fakat boğa sezonuna girmemizle birlikte bu yükselişler daha da keskinleşir. Bu fiyatlanmalar daha da keskinleşir ve eğer beklediğimiz boğa sezonuna girersek, beklediğimiz mega rally'yi yaşarsak Solana'da 1000 doları kısa, orta, uzun vadede, özür diliyorum arkadaşlar, orta uzun vadede görme potansiyeline sahibiz. Bu piyasada kesinlikle acele etmeyin arkadaşlar. Aceleye yer yok. Sabırsız yatırımcıya kesinlikle yer yok arkadaşlar. Alacaksınız. Bugün biz bu coin'de 1000 dolar hedefimiz var dedik diye yarın bu coin 1000 dolar olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Geri çekilmedeki beklentimizi de söyledik, belirttik sizlere. 1000 dolar hedefimiz de dedik bizim boğa sezonunda. Boğa sezonunun da 3 ay sonra mı gireceği, 4 ay sonra mı gireceği, 5 ay sonra mı gireceği belli değil. Ancak siz yatırımcısınız, dipten alırsınız kademeli bir şekilde, sonra arkanıza yaslanır beklersiniz. Bunu yapamıyorsanız zaten bu piyasada kesinlikle yeriniz yok arkadaşlar. Sürekli para kaybedersiniz. Para kaybetmenizi de ben istemem. Onun için bu piyasadan uzak durmanızı sizlere öneririm. Ancak bekleyebilecek kapasiteye sahipseniz arkadaşlar, Sol buradan maliyetlenmek için 101.44 üzerinde tutunum gerçekleştirirse uygun. 92 dolar seviyesine geri çekilme yaşarsa uygun. Ancak şu an için uygun değil arkadaşlar. Şu seviyeden Sol maliyetlenmez. Onun dışında Sol için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.